iki bin yirmi beş Prohunt Fuarı'ndan silahların tarihini anlattığımız standımızdan herkese merhabalar. Taştan mızrağa, demirden kılıca ve en son tüfeğe dönüşen silahlar insanlık tarihini bildiğiniz gibi değiştirdi. Savaşlarda kullanılan, kullanana üstünlük kurduran silahlar bize şunu gösterdi. Savaş yalnızca cephede değildi. Gaz lambalarının aydınlattığı odalarda gece gündüz çalışan birileri vardı. Balkan ve Kurtuluş Savaşlarına katılarak ordunun silah kademelerinde görev almış ustalardı bunlar. Askerlik dönüşünde dolma tüfek ve silah tamirini çevrelerine öğreten ustalardı. Bir zamanlar ülkemizde kendi atölyesinde dipçiye şekil veren bu ustamız gibi. Geçmişte ustalar bu aletlerle tüfek yapıyorlardı. Ardıç ağacından elde edilen kömürle dolu ocaklarda demiri ısıtıp ardından örsün üstünde çekiciyle demire şekil veriyorlardı. Tüfeğin birçok parçası vardı ve her birini ustalıkla yapmaları gerekiyordu. Örneğin tüfeğin kısımlarını mengeneye sıkıştırıp eğiliyorlardı. Tüfeğin namlusunu rayba denilen bu aletle deliyorlardı. Bir de matkaplar vardı. Geçmişteki matkaplar bu şekildeydi. Her şeyi el emeğiyle yapıyorlardı. Tüfek yapımında kullandıkları bıçaklarını bu aletle bileyliyorlardı. Emeğin var ettiği bu atölyede işte bu silahlar ortaya çıkmıştı. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda yapılan namludan doldurulan horozlu tüfekler. Bu tüfekler zamanla değişti, gelişti. Bu ustalar sayesinde av tüfeği sanayisinin temelleri atıldı. Tüfeğin metal kısmını demirciler, ahşap bölümlerini marangozcular ve kağnıcılar yaparak bu mesleği gelenek haline getirdiler. Farklı mesleklerden ustaların da tüfekçiliğe başlamasıyla tüfekçilik kökleşti ve genişledi. Bugün ise Derya Arms'ı var edenler bu tüfekleri yapan ustaların torunları. Bu topraklarda yoğrulan emek, ustalık ve alın teriyle kuşaktan kuşağa aktarılan yerli ve milli silahlarımız artık sadece korunmak için değil, bu milletin ne kadar köklü, yetenekli ve bağımsız olduğunu dünyaya göstermek için üretilmeye devam ediyor.